Arkadaşlar sıkıntıdayım. Videoya geri döndüm gençler. Sıkıntı aga. Vallahi sıkıntı. Arkadaşlar ben böyle bir şey görmedim. Hayatımda böyle bir şey görmedim gençler. Harbiden böyle bir şey görmedim ben. Sen gördün mü moruk? Sen gördün mü lan? Gördün mü sen? Ben görmedim gençler. Arkadaşlar bugün palyaço geldi. Palyaço geldi arkadaşlar. Palyaço ile barışmıştık arkadaşlar. Şu anda barışız yani, kötü durumumuz yok arkadaşlar. Palyaço e, Palyaço'nun bir arkadaşı var arkadaşlar. Sıkıntılı. E, şu an video çekiyorum. Şu an benim öbür kanalıma atıyorum. Bu öbür kanalım arkadaşlar. Abone olup video like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Arkadaşlar e, ölebilirim. Sıkıntı. Arkadaşlar e, Palyaço'nun bir arkadaşı var. Palyaço'ya da sıkıntı arkadaşlar. Yani palyaçonun arkadaşı palyaçoyu e, sevmiyor. Beni de sevmiyor. Arkadaşlar beni öldürecekmiş yani. Bilmiyorum. Korkuyorum. Yani öldürecekmiş beni arkadaşlar. Gerçek diyorum ha. Şaka falan yapmıyorum bak, harbiden diyorum. Bana bir şey olursa sıkıntı arkadaşlar. Bilmiyorum. Videoyu da açtım arkadaşlar. Bak. Gerçek diyorum gençler, bak. Gerçek diyorum arkadaşlar. Gerçek diyorum. Arkadaşlar şura e, çizildi. Şurası çizildi arkadaşlar. Orasını da palyaço yaptı arkadaşlar. Palyaço yüzümü çizdi. Bak şuramı çizdi bak gençler. Şuramı çizdi. Niye? Kavga ettik çünkü. Dün kavga ettik. E, diyor ki senle kapışalım lan diyor. Kapışalım moruk. İstiyorsan gel aga. Gel. Gel. Gel kapışalım aga. Gel. Tamam mı, gel. Ben Joker'i de arayacağım arkadaşlar. Joker'le işbirliği yapacağım şimdi. Joker'i arayacağım ben. Tamam mı gençler? Ben Joker'i arayacağım. O palyaçonun işini bitireceğim. O aga. Ben onun işini bitireceğim ben. Sen bekle. Çok sinirlendim ben. Aga. Onun işini bitireceğim ben gençler. Yani bana hiçbir şey söylemeyin. Arkadaşlar. Bak hiçbir şey söylemeyin. Tamam mı? O palyaçonun işi bitti. Şu an çok sinirliyim. Sinirden gülüyorum. Arkadaşlar. Şu an onun işi bitti. Gençler şuramı çizdi bak. Buramı çizdi. Onun işi bitti gençler. Ben ne biliyorum lan he? Sen neyi benim yüzümü çiziyorsun oğlum? Ben ne derdim var? Ne derdim var oğlum? Ne derdim var genç? Anladın mı? Bilmiyorum arkadaşlar. Yani sıkıntı tam tanımıyorum. Bana saldırdı maldırdı bilmiyorum. Şu an izliyordur videoyu. O dislike atıyordur. Tamam mı? O palyaçonun işi bitti. Harbiden bitti bak. Bak ben Enes'sem bak. Ben bensem onun işi bitti. Sıkıntı aga. Sıkıntı devam ediyor bak.
Arkadaşlar ee, videoları montajlayamayacağım çünkü e, e, şey almıyor, megabyte almıyor arkadaşlar, montajlayamıyorum. Enes Kaan kanalında yedi yüz altmış üç e, abonelik kanalında montaj atamıyorum yani, montajsız olacak videolar. E, montaj olmayacak çünkü megabyte almıyor arkadaşlar. Ben video çektim yirmi sekiz mi yirmi dokuz Ekim'de, yok Ekim diyorum, Kasım'da video çekmiştim. E, takipçimde Brawl Stars çek, çek, çektim arkadaşlar. Sinirim var. O yüzden konuşamıyorum. Arkadaşlar e, video geliyor. dört Aralık'ta falan geliyor arkadaşlar video. E, video niye gelmiyor arkadaşlar? Sinirim bozuldu. Bilmiyorum. Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. E, kardeş kanallara bakabilirsiniz. E, arkadaşlar aga sıkıntı bak. Onun işi bitti gençler. Onun işi bitti. Tamam mı? Onun işi bitti. Onun işi bitti gençler. Onun işi bitti. Onu geberteceğim ben. Bulduğum yerde geberteceğim onu. Onu bulduğum yerde geberteceğim. Tamam mı? Onu bulduğum yerde geberteceğim. Hadi bakayım. Kim mi yaman bakayım amına koyayım. Tamam mı? Küfür de ettim bak. Videoda küfür ettim. Yeter. Yeter artık ama. Şu an evde kimse yok arkadaşlar. Öyle bağırıyorum. Var ya, çıldıracağım şimdi. Bu paylaşımın işi bitti. Videoyu kısaltacağım arkadaşlar. Uzun yapamayacağım. Hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Bitti arkadaşlar. Bitti gençler. Bitti. Tamam mı? Bitti. Hadi bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Ne yapacağım şimdi ben? Bunu çağıracağım arkadaşlar. Birazdan zil çalabilir belki. Onu ben işini bitireceğim gençler. Bitti onun. Onun işi bitti. Hadi bay bay. Bana bir şey olursa sıkıntı arkadaşlar. Vallahi sıkıntı. Bana bir şey olursa sıkıntı. Hadi bay bay arkadaşlar. Son videom bile olabilir bu. Hadi bay bay. dört Aralık'ta geliyorsa gelir, gelmiyorsa sıkıntı arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi bay bay arkadaşlar. Dur kapatayım şunu. Şöyle.